Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bir taraftan doların hızlı yükselişi, kuruş da olsa hızlı düşüşü, sonra tekrar yükselişi var. Dış ticaret açığımız açıklandı. Amerika teknik olarak resesyona girdi. Oradan da farklı yerlerden farklı farklı açıklamalar var. Daha pek çok notumuz da var. Hepsini konuşacağız. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Nasılsın?
Evet. Teşekkürler, sağ olun.
Dün kayıptın.
Gerçekten Efendim?
Dün kayıptın.
Evet, dün kayıptım. Dün yayın yapamayacağım bir yerdeydim. O yüzden izleyicilerimizden de özür dilerim. Bugün yine beraberiz. Az kaldı pazartesi günü evden daha sağlıklı ortamdan artık yayınımıza başlayacağız.
Tamam.
Peki, gerçekten konuşulacak çok şey var. Amerika'da çok önemli. Resesyona girdi artık teknik olarak. Farklı açıklamalar var. Biden farklı açıklama yaptı. Yellen farklı açıklama yaptı. Bizde dış ticaret açığımız açıklandı. Bunların hepsini konuşacağız ama ben şunu sormak istiyorum yine. Tamam, kapı arkası satışlarını biliyoruz ama dolar sabah baktığımızda 17.94, hatta 17.97'ye kadar yükseldi. Sonra çok kısa bir süre içinde 17.80'e kadar düştü. Sonra yine dakikalar içinde yine 17.91'de yerini aldı. Yani gerçekten yarım saat içinde böyle 10 kuruş, 15 kuruş yükseliş, bir o kadar düşüş, sonra tekrar yükseliş. Bunu nasıl açıklamak gerekiyor?
Arka kapı satışları diyelim Ebru. Şunu da söyleyeyim, hani bu Bloomberg'de falan geçen rakamlar piyasada yok. Yani döviz bürosuna gittiğiniz zaman 10-15 kuruş daha pahalıya satın alıp 10-15 kuruş daha ucuza satabiliyorsunuz. Her zaman da döviz bulunmuyor. Duyduğum kadarıyla bir takım maliye müfettişleri döviz bürolarını basıp işte kime satıyorlar, TC alıyorlarmış, yapıyor mu, bu yapılmıyor mu diye denetleme peşinde koşuyorlarmış. Yani bir sıkıntı oldu aşikar. Yani enflasyon böyle yükselirken kurların yükselmemesi mümkün değil Ebru. Yani aradaki ilişki çok nettir. Ne yapıyorlar? İşte 128 milyar doları buharlaştırdılar, sattılar, savdılar. Şimdi üzerine başka paraları da satıp savuyorlar. Yani nereye kadar? Hani iki eski dost karşılaşmış, epeydir görüşmüyorlar. Hal hatır sorduktan sonra ya demiş ne haber, ne yapıyorsun bu aralar demiş. Vallahi demiş mobilya işine girdim demiş. İyi demiş, nasıl gidiyor? Vallahi şimdilik iyi de demiş. Evdeki halı kilim bitince ne iş yapacağım onu düşünüyorum demiş. Yani onun gibi olmayan dövizi, emanet dövizi satıp nereye kadar gidebilirler? Herkes de bunu biliyor. Yani şimdi Merkez Bankası'nın arka kapıdan ne yaptığı önemli değil. Merkez Bankası'nın neye sahip olduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla sözünde herhangi bir itibarı yok.
Peki, dediğim gibi Amerika teknik olarak resesyona girdi. Biden bir açıklama yaptı. Fed enflasyonu düşürmeye çalışırken yani ekonominin yavaşlaması sürpriz değil dedi. Yani resesyonun olması doğal şeklinde bir açıklama yaptı. Ama Hazine Bakanı Yellen ülke ekonomisinin ısrarla resesyonda olmadığını bir kez daha söyledi. İstihdam ve tüketici harcamalarının arttığını ve işletmelerin de büyüdüğünü söyledi. Tabii Yellen'ı biliyoruz. Daha önce de bu enflasyonla ilgili açıklamalarından sonra bir özür dilemişti. Şimdi de yok diyor, resesyon yok diyor ama siz ne dersiniz? Yellen'dan yakın zamanda yine bir özür gelir mi?
Yani resesyon olduğu açık, ilk iki çeyrekte küçülme demek, teknik olarak resesyona girdi demektir. Yani resesyon olmaz demek ben frene basacağım ama araba yavaşlamayacak demek. Yani frene basıyorsan ve araba yavaşlamıyorsa frenler patlamıştır, başın daha büyük belada demektir. Burada aslında belki şöyle anlatırsam izleyicilerimiz daha kolay anlayacaktır. Acemi sürücüler frene bastığı zaman araba yavaşlar ama motoru durdurursun, motor stop eder. Usta sürücü ne yapar? Debriyaj ve frene eşgüdümlü basar, koordineli basar ve neticede araba hem yavaşlar hem de motor stop etmez. İşte panikle araba kullanan, araba kullanmayı bilmeyenler frene basar, debriyaja basmayı unutur. Bu sefer ne olur? Motor stop eder. Yani ekonominin yavaşlamaması, enflasyonla mücadele paketleri sonucunda ekonominin yavaşlamaması mümkün değildir. Ekonomi yavaşlayacak, enflasyon öyle düşecek. Ama bunun ekonomide faaliyet gösteren firmaları öldürmemesi, kişileri iflas ettirmemesi gerekir. Fakat burada da senin maharetin yetmiyor tek başına. Ekonominin aktörlerinin de mahareti gerekiyor. Yani adamın borcu harcı ile gelirleri denk mi? Yani paranın bol olduğu zamanlarda, paranın ucuz olduğu zamanlarda borcu alıp bunu işte yeterince gelir üretebilecek işlere değerlendirmediyse, saçma sapan yatırımlara şey yaptıysa, harcadıysa ne olur? Borç bulmakta zorlanıp daha yüksek faiz olunca adam iflas eder, dükkanı kapatır. Şimdi işin bir de bu yanı var. Bu pandemi döneminde, hatta ondan önce bu 2008 krizinin, büyük mortgage kriziyle başlayan dönemde dünya acayip borçlandı. Devletler borçlandı, şirketler borçlandı, şahıslar borçlandı. Yani dünyanın gayri safi hasılasının, küresel gayri safi hasılanın kat be kat üstünde bir borç var. Şimdi bu borcun büyük kısmı da döviz cinsinde. Dolayısıyla bir durgunluk olduğu anda bu borcun çevrilmesi çok zor olacak. İlk önce ne olacak? Aşırı borçlu, aşırı dövize bağımlı ve ithalata bağımlı ülkeler büyük sıkıntı yaşayacaklar. Sapır sapır dökülecekler. İşte Lübnan, işte Sri Lanka, işte Pakistan, Türkiye'de topun ağzında.
Hı hı. Peki, yayına başlarken de dış ticaret açığımız dedik. Dış ticaret 8,2 milyar dolar açık vermiş. Yani Haziran'da yıllık %184,5 artışla 2,9 milyar dolardan 8,2 milyar dolara yükselmiş.
İhracat %18.7, ithalatta %39.7 artmış. Hem bunu bir tarafa koyalım, bunu da değerlendirmenizi isteyeceğim bu rakamların, ama ayrıca bu hafta altın rezervlerinde de Merkez Bankası'nda ciddi bir erime yaşanmış Murat Bey. Altın rezervlerinde de 798 milyon dolarlık gerileme yaşanmış. Şimdi de Merkez Bankası altın mı satıyor konuşulmaya başlandı. Bunun için de ne dersiniz? Bunu da merak ediyorum.
Yani icra kapıya dayanınca satacak tabii. Yani satmayıp ne yapacak? Yani 128 milyar doları satan işte 700 milyon dolar altını mı satmayacak? Ya çok şey değil. Adını sen söyle. Merak uyandıracak bir şey değil. Ne yaptıklarını biliyoruz dedim ya. Şimdi işin açığı ekonomi fevkalade kötü yönetiliyor. Darmadağın. Yani birbiriyle çelişen tedbirler alınıyor. Bir taraftan işte Türk parasına değer kazandıracak, Türk parasına talep yaratacak, Türk parasının geçerli para olmasını sağlayacak işler yapıyoruz diyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Ya ben burada izleyicilerimize soruyorum. Kim kasasında 1 milyon lira tutar? Kim? Tuttuğu zaman bu paranın yüzde kaçı bir sene sonra erir? Ama altın tutarsan erimiyor. Dolar tutarsan erise bile işte daha az eriyor. İşte %2-3 eriyor. Ama sen vadesiz hesabında veya kasanda 1 milyon lira tutarsan bir sene sonra %70'ini bulamayacaksın. %80'ini bulamayacaksın. Yani paran deve olacak. Böyle bir parayı kim elinde tutmak ister? Böyle bir parayla kim vadeli satış yapabilir? Şimdi düşün, bir tüccarsın. Yani teoriyi bırakalım, pratik hayattan gidelim. Müşterin geldi, senden bir ürün alacak. Abi bana 6 ay vadeli verdi dedi. Vade hesabını neye göre yapacaksın? 6 ay sonra o malın fiyatının ne olacağını, önümüzdeki 6 ayda enflasyonun ne olacağını kimse bilmiyor. Doğal olarak herkes kendini koruyabilmek için mümkün olan en yüksek olasılığı değerlendiriyor. Merkez Bankası daha dün tahminlerini revize etmek zorunda kaldı, enflasyon tahminlerini ve ciddi revize etti. Ya adam
Çok komik yani. Gerçekten revizesi bile çok komik.
3-5 ay sonrasını öngöremiyor. Yani şöyle efendim %6 olacak dersin de %6.1 olursa ya özür dilerim doğru tahmin edemedim dersin. Adam %6 olacak diyor, %60. Ve utanmadan bir de revize ediyorum. İşte bana güvenin diyor. Ya sana millet niye güvensin? Para işi bu. Para işi olduğu zaman millet babasına güvenmez ya. Doğru mu?
Aynen öyle. Kesinlikle doğru.
Dolayısıyla yani gerçekten çok sıkıntılı günler. Şimdi dış ticaret açığımız artıyor. Bu neyi gösteriyor Ebru? Kurlar doğru seviyede değil. Kardeşim sen enflasyonla mücadele edeceğine kurlarla savaşıyorsun. İşte gördük biraz evvel konuştuk. 5 kuruş aşağı 10 kuruş yukarı. Şimdi 18 hattını savunmak için o psikolojik fiyat uğraşıyorlar. Bunu da tahmin etmiş, söylemiştik. Yani O da o hatta kırılacak. 18'de kırılacak, 20'de kırılacak, 25'te kırılacak.
Evet, onu ne kadar savunabilecekler?
Ya savunabilecek bir gücü olmaz. Yani savaşta bir cepheyi savunabilmen için askerin olacak, askerinin cephanesi olacak, askerinin çalışır tüfeği olacak, askerinin yüreği olacak, askerinin karnı tok olacak.
Evet.
Tamam mı? Sen bunları sağlamazsan cepheyi savunamazsın ki. Mühimmatsız hangi cepheyi savunacaksın? Adam mitralyözle saldırıyor. Senin elinde çakar almaz yok. Nasıl savunacaksın? Ve düşman da bunu biliyor. Hatırlarsan bunu bir sene önceki yayınlarımızda söylemiştik. Kovboy Kızılderili bölgesine girdi.
Evet.
Silahında mermi yok ve işin daha kötüsü kovboylar da bunu biliyor.
Maalesef.
Dolayısıyla böyle bir ortamda otoriteyi korumak, dediğini yaptırmak zor. Piyasa terstir. Piyasa kaplan gibidir. Tuttuğunu bırakmaz. Yani karşısındakine otoriteyi güçsüz yakalarsa vallahi maymun eder.
Doğru, haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.